Herkese selamlar arkadaşlar. Herkese kucak dolusu sevgiler arkadaşlar. Abonelerim like atmalarını, abone olmayan kardeşlerim de abone olmalarını bekliyorum açıkçası. Şimdi güzel dostlarım, arkadaşlarım, bugün sizlere daha önceden verdiğim, hatta yirmi yedilerdeyken, yirmi sekizlerdeyken söylediğim Çimsa'yı, yani Çimsa'yı uzun vadede takip edebilirsiniz dedim. Fakat birçok kişi hani hocam Çimsa Sabancı kazandırmaz. Çimsa tarihinde hiç o kadar yükseldi mi? Ben altmış yetmiş yüzlere kadar yolu var demiştim Çimsa'nın. Hiç oralara kadar tarihinde yükseldi mi gibi veya Çimsa kazandırmaz gibi sorular geldi. Şimdi arkadaşlar, yani borsacı tecrübeli olan biz miyiz yoksa yeni yatırımcılar mı? Bunu anlamak zor gerçekten. Çimsa tesislerinin birçoğunu, yarısından çoğunu arkadaşlar sattı. Satışı gerçekleştirdi Çimko'ya. Kaç T L'ye sattı? Pardon, kaç dolara sattı? yüz yirmi yedi milyon dolara sattı arkadaşlar. Tesislerinin birçok tesisini Nevşehir'de, Maraş'ta, Adana'da birçok tesisini yüz yirmi yedi Amerikan dolarına, yüz yirmi yedi milyon Amerikan dolarına, bak iyi dinleyin, Amerikan dolar diyorum. Yeni Zelanda doları, Papua Yeni Gine dolar demiyorum. Amerikan dolar diyorum. Dolar şu an kaç? dokuz T L'de biliyorsunuz. Ona göre hesap yapın. yüz yirmi yedi milyon dolar Amerikan T L'sine tesislerin birçoğunu Çimsa sattı. Ben yirmi yedi yirmi sekizlerde takip edebilirsiniz dedim bundan iki hafta önce. Erbosan gibi olur. Erbosan arazilerini sattı. Aynı yirmi altılardan yirmi yedilerden yüz otuzlara çıktı dedim. Şu an otuz birlerde ve hala da takip listesine alınabilecek uzun vadede hisselerden. Bakın arkadaşlar, üye olan kardeşlerim, bana üye olmayan kardeşlerim diyor ki hocam işte hisselerinizi hep üyelere veriyorsunuz. Biz de zarardayız. Bize de hisse verin diye. Bak zararda olan kardeşlerim, şimdiden söylüyorum size. Eğer zararınız var ise Çimsa'yı otuzlardan takip edebilirsiniz. Tabii kesinlikle yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Yatırımda danışmanı da değiliz. Kanalımızda kesinlikle yatırım tavsiyesi verilmemektedir. Sizlerin danışmanlarınıza yatırım yapmadan önce de bilgi almanızı tavsiye ederiz. Bizler yatırım danışmanı değiliz. Fakat yirmi altı yirmi yedilerden verdiğim Çimsa'yı otuzlardan yine takip edebilirsiniz. Bakın zararda olan kardeşlerim. Sonra işte Ali Osman Hocam üyelerine hisse veriyor, üye yapmak için hisse veriyor, bizlere vermiyor demeyin. Sizlere de buradan takip edeceğiniz hisseyi Çimsa'yı söylüyorum. Ben yirmi sekiz, yirmi dokuz, yirmi yedilerde söyledim. yüz yirmi yedi milyon dolara, Amerikan dolarına tesislerini sattı. Satışı gerçekleşmedi, gerçekleşecek.
altmışlara, yetmişlere, yüze kadar yolu var dedim. Çimsa'nın kırk sekiz, kırk sekiz milyon lotu var. Fazla bir lotu yok. Normal lot sayısına sahip. Hacmi normal. yüz yirmi yedi milyon dolarlık tesislerin satışından gelecek kar şirketi bir nevi seviye atlatacak. Kasaya para girecek. Kasaya para girdim kime girmiş olacak? Hissedarlara, bizlere girmiş olacak. Hissenin değeri artacak. yüz yirmi yedi milyon Amerikan doları. Bakın Amerikan dolar diyorum. Papua Yeni Gine doları, Yeni Zelanda doları demiyorum. Dolar da dokuz T L. Ona göre hesaplayın yüz yirmi yedi milyon doları. Yani bir kırk sekiz milyon lotluk bir Çimsa'ya girdiği zaman ne yapacak? Aynı Erbosan gibi. Erbosan da böyle yapmıştı arkadaşlar. Erbosan'ı ben yirmi yedilerden söylemiştim. Böyle otuzlardan söylemiştim. Arazi satışlarından gelirler gelecek. Y D F'si yüksek demiştim. Ciddi alanlar aldı. Almayanlar almadı. yüz otuzlara kadar yükseldi. Sonra birçok kişi bana dua okudu. Hocam ilk siz söylemiştiniz Erbosan'ı diye. Şimdi de Çimsa'yı ilk ben söylüyorum arkadaşlar. İki hafta önce yirmi yedi yirmi sekizlerde yirmi altılardayken, iki hafta önce yirmi altılardayken iyi bakın videolarımı da izleyin. Canlı yayında söylemiştim. Önceki videolarıma da bakın. yirmi altılardan ben Çimsa'nın takip edilmesi gereken hisselerden olduğunu söyledim. Şu an otuz birlerde ben altmışlara, yetmişlere, yüzlere kadar yolu var Çimsa'nın. Diyorlar hocam tarihinde o kadar seviyeye ulaştım diye ama tarihinde hiçbir zaman da yüz yirmi yedi milyon Amerikan dolarlık bir satış gerçekleştirmedi arkadaşlar. Zararda olan kardeşlerim, bu da benden size kıyak olsun. E, takip edebilirsiniz. Sormak istediğiniz hisseleri Çimsa hakkında lütfen e, yorumlara daha sonra yazın. Ben sizler onlara dönüş yaparım. Hani sizler kendi kafalarınızda fikirler oluşturmayın arkadaşlar. Lütfen yatırım yapmadan önce de danışmanlarınıza söyleyin. Onlara göre yatırımlarınızı uygulayın. Ben sizlere buradan daha önce söyledim. İki hafta önce söyledim. Çimsa'yı yirmi altılarda söyledim. Takip listenize alın. Tesislerin satışları gerçekleşiyor. kırk sekiz milyon lotluk bir hacme sahip ve takip edilmesi gereken hisselerden birisi altmışlar, yetmişler, yüzlere kadar yol var dedim. Zararda olan kardeşlerim. Bakın daha sonra e, Ali Osman Hocam sadece üyelerine hisse veriyor diye kendinizi üzmeyin. Buradan size takip edecek hisseyi veriyorum. Çimsa'dan kazanmak borsa böyle arkadaşlar. Yani çoğu insan inanmaz, takip etmez. Biz söyleriz inanmaz. Biz alırız, onlar baka kalır. Sonra zarar ediyorum, sonra böyle diyorum. Erbosan'da aynısı yaşandı. Ee, Erbosan'da da söyledim, yirmi yedilerde söyledim. Hatta iki hafta önceki videomda da Çimsa'yla Erbosan'ın fiyatlarının da aynı seviyelerde olduğunu falan söyledim arkadaşlar. altmışlara yetmişlere kadar çıktığı zaman sizler de zararınızı telafi edebilirsiniz. Tabii bunlar kesinlikle yatırım danışmanı değildir. Daha fazla hisse isteyen kardeşlerim de tabii ki katıl butonundan üye olsun arkadaşlar. Hisselerimizi veriyoruz. Her hafta bir iki hisse veriyoruz. Sağlam hisseler veriyoruz. Her saat hisse vermemiz, her gün hisse vermemiz e, normal değil. Çünkü biz takip ediyoruz hisseleri, analiz ediyoruz. Haftada bir iki hisse veriyoruz. beş tane katıl üyemiz kanalımız var. E, Trader bir, tavan serisi, tavan bir, zengin eder ve torpil hisseler. Katıl butonundaki üye olabileceğiniz katıl kanallarım. Buralardan da diğer hisseleri takip edebilirsiniz kardeşlerim. Kervanı elli sekizden verdik. sıfır elli sekizden seksen sekizlere gördü, kazandırdı. P Kent iki, iki bin beş yüzlerden verdik. üç binleri gördü. Oylum'da kazandırdık kardeşlerim. Ersu biliyorsunuz dört otuzlardan verdik. beşlere çıktı. Hakeza Beyaz öyle. Birçok hissede kazandırdık arkadaşlarım. Sizlere de kazandırmaya devam edeceğiz inşallah. Sizler de katıl butonumuzdan üye olup hisselerimizi, verdiğimiz hisseleri, takip amaçlı verdiğimiz hisseleri takip edebilirsiniz kardeşlerim. Üye olun arkadaşlar, korkmayın. Hisselerimizi vereceğiz. Sizler de inşallah zararda olan kardeşlerim, sizler de bizleri dinleyin. Tabii yatırım yapmadan önce kesinlikle de danışmanlarınız varsa danışmanlarınıza bilgi edinin. Çimsa'yı takip edin. Çimsa inanın ki size uzun vadede kazandıracaktır. Sonra biz aldığımız zaman baka kalıyorsunuz arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle kanalımızı takip edin. Verdiğimiz hisseleri hafife almayın. Mümkünse katıl butonundan üye olup yazdığımız hisseleri, topluluk bölümüne yazdığımız hisseleri takip edin arkadaşlar. Borsa çok kolaydır arkadaşlar. Borsa zor değildir. Zorlaş, zorlaştıran sizlersiniz. Bak, bakın verdiğimiz hisselere çoğu yükseldi. Kervan aldı gitti, Oylum aldı gitti, Pekent öyle, Ersu öyle, Beyaz öyle, Çimsa öyle. Yani zorlaştıran sizlersiniz, bizler değiliz. Biz sizlere elimizden geldiğince takip edeceğimiz hisseleri veriyoruz. Hala veriyorum. Bazıları zarar eden kardeşlerim üye, üyelere veriyor. Hocam bizlere vermiyor. Sizlere de buradan söyledim. Ersu'yu, Beyaz'ı açıktan söyledim. Kervan'ı canlı yayında söyledim. Açıp verdiğim iki hisseler adlı videoyu izleyebilirsiniz. Daha birçok hisseler gelecek inşallah. Ee, onlara da katıl butonundan üye olan kardeşlerim görüyor arkadaşlar. Sizler de hisselerimi takip etmek isterseniz topluluk bölümüne yazdığım üyelere paylaşıyorum. Katıl butonundan üye olabilirsiniz. Herkese sevgiler, saygılar kardeşim. Ee, sizleri seviyorum. Takipçilerimi, borsayı seviyorum. Siz de inşallah bizi seviyor, seviyorsunuzdur. Ee, buradan sizlere, herkese kucak dolusu sevgiler, saygılar. Borsamız yükselecek arkadaşlar. Borsadan korkmayalım. Ee, yeni halka arzlardan da biraz değinmek istiyorum. Üç tane yeni halka arzımız var bu hafta. Perşembe günü onaylanan. Birincisi Anatolia Tanı, ikincisi Hedef Holding, üçüncüsü Varlık Gelecek Girişim. Anatolia Tanı benim sevdiğim hisselerden birisi. Biliyorsunuz ben lotu az hisseleri severim. Hacmi az hisseleri almasını severim. Anatolia'da sanırım on, on, yirmi milyon o o aralarda az bir lota sahip Anatolia Tanı'da. Halka arz olarak girmek istediğiniz hisselerde isterseniz bunlardan da Anatolia Tanı'ya e, halka arzına katılabilirsiniz kardeşlerim. Yani benim üç hisseden hangisine katılmak, katılmak isterseniz hocam derseniz beni biliyorsunuz. Ben lotu az olan hisseye yönelirim. Bu üç halka arzın içerisinde de Anatolia Tanı en düşük lot sayısına sahip, karı getiren, geleceği olan, sağlık sektöründe olan Anatolia Tanı ideal halka arzlardan birisi olacak arkadaşlar. İnanın ki ileride de yüksek seviyelerde para kazanacağımız bir hisselerden olacağını tahmin ediyorum. Anatolia Tanı'nın bu yüzden halka arzlarda böylece konuşmuş olduk arkadaşlar. Ee, Yeşil hissesini soruyor Ali Hocam, Ali Ercan Hocam. Yeşil hissesini tüm gücümle girdim, başkasına bakmıyorum. Teşekkürler demiş. Yeşile ikilerden giren, iki altılardan, iki onlardan giren girsin arkadaşlar, korkmasın. iki yetmişlerden, üçlerden satarız. Yeşile ilerleyen zamanlarda yükselecek. Yeşilden de korkmayalım kardeşlerim. Ee, sormak istediğiniz soruları her zamanki gibi yorumlara yazarsınız. Herkese sevgiler, saygılar. Görüşmek üzere kardeşler.